Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana.
Ay Enes, nereye kayboldun? Nereye gittin? Enes. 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 Neredesin? Enes. Bak Enes, oyun oynuyorsan hiç hoşlanmıyorum ha. Enes. Seni Allah Allah. Çarpıp arasam mı ki? Hemen bağırayım. Ya açmadı ya. Oo, açmadı. Bu ne kardeşim? Adı ne?
Arkadaşını mı arıyorsun bakalım?
Oğlum seni döverim lan.
Ne geliyor lan üstüme? Kime geliyor? Eğer arkadaşını arıyorsan çok yanlış yerdesin.
Sen kimsin lan?
Bilmeceleri okuduk biliyorum. Bilmeceler sana ne anlıyor olabilir?
E nereden bileyim ben ya?
Bilmecede ne geçiyordu bir hatırla istersen. Ben şey...
Mahalle sırrını çekiyorum. Ya.
Ne mahalle sırrı? Deli misin sen? Şeytan falan geçiyordu.
Ya abi bu ne?
Hatırla, şeytanla işbirlikçi.
En son bu neydi? Uyumak 3000 miydi bir şey miydi? Robot vardı bir de şeytan vardı.
İşte onunla işbirlikçi.
Ya onlar nerede söyle.
Ohoho, arkadaşını istiyorsan çok yanlış yerdesin.
Allah Allah. Nerede? Enes'in aramam için. Ne saattir aradım.
Çık bakalım, bulamazsın ki, bulamaz ki.
Ya bak seni döverim ha. Nerede bu? Oğlum bak. Robot
Hani arıyordun, yoksa bulamayacak mısın? İstersen bir daha düşün.
Abi nerede düşüneyim ya? Abi
Sorularıma cevap vererek arkadaşına ulaşabilirsin. Kolaydan zora doğru gidiyor.
Kolay da. Bu kolay mı?
Daha değil, daha sormadım ki. Soruyorum. Hazırsan ilk sorun geliyor.
Hadi bakalım sor soruyu. Enes senin için cevaplayacağım.
Merve'nin 10 tane kalemi varmış. Abi sonra 100 kalem vermiş. Annesi ona 2 kalem vermiş. Sonra ablası demiş miydim? Ablası da ona ablası da
Baştan söyler misin? Soruyu baştan.
tam uyduruyor zaten kafamdan. Evet. Ne? Evet. Şimdi Can adında küçük bir çocuk varmış.
Ben
Annesi ona 52'nin yarısı olan kalemleri vermiş. Sonra ablası da ona bir çantadaki kalemler olacak şekilde vermiş. Çantayı kaç kalem dolduracakmış.
bilmiyorum.
Ama bu çanta 52 kalem doldurabiliyormuş. Onun çeyreğiymiş. Abisi de onun Can'a bir tane muz şeklinde kadar kalem vermiş. Muz tam 10 kalem alıyormuş. Ve bunun çeyreğini toplamı yarımla çeyrek
Abi ne biçim soru? Tamam cevaplamıyorum ya.
tam yarımıymış. Şimdi Can'ın kaç tane kalem kalmış? Kaç tane kalem var?
Var mı kalmış mı?
Ne kadar var?
418.
Hesapladın mı?
Evet.
Evet.
Aa, aa, aa ne oluyor? Aa, aa. Aa, çekemiyorum. Aa.
Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana.